Oğlum o lan ne yapıyorsun lan?
Ha. Ne?
Oğlum o 10 kilodan fazla tartıyor. Sen insan tartar mı lan o?
Tamam, bu da 5 kilo.
Ben insan mıyım? <laughs>
Zaten yorulmuşum, sağa sola gitmişim anasını satayım.
Abi bir tane çekirdek kaç gramdır?
Bir. İşte senin beyninde aynı gram.
Geri zekalı.
Bu harbi beni attı. <laughs> Tamam.
Ya Recep abi vallahi vururum ha. Lan benim canımı sıkma geri zekalı.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben uslanmaz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi marketimdeyim. Şaka yaptım, tabii ki de babamın marketindeyim. Fakat şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Babam marketi şimdilik Samet de bize bıraktı. İkimize gel lan buraya gerizekalı.
Allah.
Ha, bak nasıl da biliyor ismini, her neyse gel buraya. Arkadaşlar bugün babam...
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Oğlum kamerayı öyle bir gizlemişim ki sürekli kafama eğmek zorunda kalıyorum gözükmek için. Her neyse arkadaşlar bugün babama efsane bir kışkırtma yapacağız. Şu an babamın gelmesini bekliyoruz dükkana. Ortalama 15-20 dakika.
Yiyeceğim.
Yok yemeyeceğim. Oğlum her boku açıp yeme ya. Allah, biz onları satmak için öyleyiz gerizekalı. Allah Allah. Bugün babama efsane bir kışkırtma yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır, bayağı uzun zamandır babamla video gelmiyordu. Bu videoya.
Ve video atmıyor, video at artık, video at kanala, video, video.
Evet. Kanalın şifresini hatırladım. Her neyse bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum.
<laughs>
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ve benim kanalımı da takip ederseniz sevinirim.
Ya sen bir kes ya, bir kes ya.
Hayır, benim kanalımda abone olun.
Her neyse arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Açıklama kısmında Instagram hesabım bulunuyor. Oradan beni takip edebilirsiniz. Yakında ufak bir efsane bir çekilişler gelecek arkadaşlar. Oradan haberdar olabilirsiniz. Şimdi kamera açık kalacak fakat babam ne zaman gelir bilmiyorum. Gelmesini bekleyeceğiz ha.
Arayalım. Arayalım.
Hiç gerek yok ya. Bende telefon yok bir kere. Çünkü şarja taktım. Her neyse. Şimdi babamın gelmesini bekliyorum. Bana sade soda falan versene.
He?
Sade soda. Aa, babam geliyor.
Parasını versen oluyor.
Kasadan alıp kasaya geri atayım mı?
Mantıklı.
Selamünaleyküm çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Selam baba, iyidir, sen ne
İyidir baba, sen ne yapıyorsun?
İyidir sen oğlum.
yapıyorsun?
Burada şey vardı lan, ne oldu bu maskeye?
Ne vardı ki? Bandetta maskesi.
Evet.
Aa orada.
Beleşe sattık. <laughs>
Yok lan yok, bir şey sattığımız yok.
Samet bunu nasıl yaptın oğlum? Nasıl çocuklar, işler nasıl, iyi mi? Oraya da...
Kesat ya.
He?
İşler kesat baba.
İşler kesat değil, Samet aldığım malı <laughs> sattığım malı yiyor.
Niye?
<laughs>
Aferin Samet, o zaman biz kendimizi açalım.
Hayır, aldığım mal değil.
Kendimize
Sattığım, adama sattığım malı yiyorum. Adam parasını veriyor benim yerime.
Kendimize açalım. Ulan oğlum biz size güveniyoruz.
Baba.
Bırakıyoruz anasını satayım, işimiz gücümüz var.
Ya sen ekmek arası var mı artık, onu söylesene.
He?
Ne alaka? Oturacağım baba, ben kaçacağım, işim var.
He?
Ben kaçacağım, işim var.
Ne işin var oğlum? İş bu değil mi?
Tamam işim bu da. Ya benim işim var ya, arkadaşlarımla buluşmaya gideceğim.
Arkadaşlar mı?
Sen gelene kadar buradaydım ben.
He?
Gel otur. Da ben gideyim.
Var mı isteğin abi?
Oğlum bunları niye? Samet.
Ha.
Samet. Bu al. Tövbe tövbe Samet ya.
Aa, yemek yerine kızıyor ya.
Tövbe tövbe Samet ya.
Sen onu açıp yedin mi gerçekten?
He?
Lan var mısın sen?
Oğlum onları müşteriye satıyoruz lan.
Ya salamı açıp yiyor gerizekalı.
Oğlum müşteriye niye satacağız lan?
Lan yeme ma. Gel.
He?
Bir kalıp sar.
Müşteriye niye satacağız?
Dur, müşteri geldi.
Hoş geldiniz gençler.
1,5 olması lazım.
Ne 1,5 oğlum? 2 lira, 2 veya 2,5. Şuna.
2 lira.
Ya.
2 lira kanka.
O 5 lira ya. Ha pardon pardon, kafam karıştı.
İyi akşamlar Furkan. Allah bereket versin.
O 10 liraydı ya, dur alayım parasını. Ha pardon pardon. Değilmiş.
Oğlum 2 lira lan.
Tamam tamam, 2 lira.
Çok acıktım ha.
Evet. Nasıl?
Bu kaç para baba?
He?
Kaç para bu?
1 lira.
Recep abi.
Yumurta mı bu?
Evet.
<laughs> Yapma oğlum.
<laughs> Yiyeceğim.
Gerizekalı. Bunu alışmıyor.
Oğlum.
Valla ben karışmıyorum, Allah çarpsın.
Samet.
Ama çok güzel tadı var.
Samet, Samet ne oldu bugün sana he?
Ya var mısın ya? <laughs>
Ama çok güzel tadı var. Yesene bir bak. Isır bir.
Ver bakayım bir.
Isır bir.
Tamam bir dakika dur bakacağım. Yiyeyim mi baba?
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum müşteriye satıyoruz onu, müşteriye.
Tamam.
Alır mı daha müşteri onu öyle yaparsınız?
Ama strafor var. Açtım ben, bir şey olur mu?
Oğlum niye?
Bir şey deneyeceğim baba, vallahi bak bir şey deneyeceğim.
Lan oğlum çikolata o çikolata.
Ha bu yumurta değil değil mi?
Geri zekalı mısın sen ya?
Pardon pardon. Vallahi kusura bakma.
Allah Allah.
Tamam.
Oğlum siz... Onu müşteri alır mı?
Al ye. Ha?
Alır mı şimdi onu müşteri? Müşteri alır mı onu?
Ama içinde de kırıldığını fark etmiyor ki, nereden bilecek?
Ya işte. Ya al ye, al ye.
Al teşekkürler kardeşim.
Samet.
Ne var?
Samet gerizekalı.
Ya tost açtık sabahtan beri bir şey yemiyoruz ya, Allah Allah.
Neyse yemeyeceğim, babam kızdı ya.
<laughs>
Yi bari, yi yi. Yi bari.
Bunu böyle ya tamam yemeyeceğim, gerizekalı ağzıma sokma, midem bulanıyor. Bunu böyle
Oğlum siz ne yapayım? Oğlum beni sinirlendirme.
ha.
Yumurta. Çikolata lan o çikolata.
Tam böyle koysam tekrardan içinde olduğunu, kırık olduğunu fark etmeyecek müşteri.
Allah Allah.
Yumurtayı sanki alırken içinde.
Açılmış gibi görünüyor ya, görmüyor musun?
Tamam dur ben ayarlayacağım bunu.
Adam gibi yaparsan olur. Adam gibi yapmazsan olmaz o.
Abi şimdi bu yumurtayı kırarsa içinden civciv çıkar mı?
Ha içinden civciv çıkar mı kırarsak?
Oğlum o çikolata lan.
Çok merak ettim ya. Bir dakika.
Onun içinde şey var lan, kırma oğlum.
Vallahi kırayım ya.
Lan oğlum oyuncak lan o.
Abi yumurta yaparız lan, gel gel.
Aa civciv çıktı.
Civciv mi lan o?
Gel.
Ya yok şöyle ya. Hoş geldin abi.
Hoş geldiniz.
Sigaranız var mı?
Aleyküm.
Sigara. Mavi
Var abi.
Var sigara.
laf versene.
Mavi kısa.
Kaç, 50 lira değil mi? Ay pardon 10 lira abi.
Yok 100 lira.
Karıştırdım. Pardon.
Daha 50 lira sigara çıkmadı herhalde.
Çıkmadı mı abi?
Efendim?
Daha diyorum 50 lira sigara çıkmadı.
Abi sigara içme, sağlığa zararlı ya.
Samet al, tamam, ben bunu istemiyorum. Samet al al.
Oğlum ziyan.
Gerizekalı. Ben yapmadım baba, biliyorsun.
Samet müşteri gelirse oğlum.
Niye? Sen niye ziyan kağıtsın lan?
Şey baba, tamam baba, bir şey bir isteğim baba, bana da bir tane kısa parlament vereceğim baba.
Tamam güzel. Baba şuradan bir Winston Light versene ya. Kredi kartı geçiyor değil mi?
Aynen. Kısa parlament ha. 13,5. Şunu da alayım.
Winston Light 11 lira.
Düz olsun 14 lira. Tamam mı?
Hem ben de şuradan iki tane aldım ha.
Ne yapacağım bunu?
İçeceğim.
Geri zekalı.
Ya şaka yaptım.
Baba hayır bir dakika ya, burada müşteri hakaret.
Aynen, bu böyle nasıl müşteri?
Böyle müşteri kazanamaz ki böyle.
Hayır, böyle müşteri falan kazanamazsın ki sen. Ben sigara istediğim zaman alırım yani.
Aa.
Belki satacağım dışarıda.
Ne?
13'e alıyorum, 15'e satıyorum dışarıda.
Belki de Allah Allah.
Var mı öyle geri zekalı?
Evet. Var, ben bunu gerizekalı.
Allah şunları. Ver şunları.
Sen bedava mı veriyorsun?
Tamam bedava.
Bedava ne bedava? Sigara mı içeceksiniz?
He, tamam akşam kepenkleri
Tamam ya.
Kırarım senin kafanı.
açarız alırız anasını satayım ya.
Alırsın başa alırsın. Alırsın başa alırsın.
Baba bir şey diyeceğim ya.
Söyle.
Ben kaç kiloyumdur ortalama?
En fazla
Tartılalım anasını
Ha bir tartılalım ya.
35-40 kilo.
Tut bir çık.
Oğlum o lan ne yapıyorsun lan?
Çık. He. Ne?
Oğlum 10 kilodan fazla tartıyor. Sen insan tartar mı lan o?
Tamam bu da 5 kilo.
Ben insan mıyım? <laughs>
Tövbe tövbe. Oğlum ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ya ben şaka yapıyorum baba, vallahi gel öpeyim gel.
He?
Gel gel öpeyim gel.
Bak beni sinirlendirmeyin ya. Zaten yorulmuşum, sağa sola gitmişim anasını satayım.
Abi bir tane çekirdek kaç gramdır?
Bir. İşte senin beyninde aynı gram.
Samet.
Ama ben yapma diyorum, beni bir görüyorsun.
Lan oğlum oğlum bak
Tamam bir şey yapmıyorum ya, tamam ya,
Tamam
müşteri
Allah Allah.
şunu at çöpe.
gelir müşteri gelir.
Bunu atalım mı çöpe?
Niye atıyorsunuz oğlum?
Yiyeceğim mi?
Yenir anasını satayım bu hal niye ziyan atıyorsun?
Ha çekirdek çıtla biraz, çekirdek.
Ha?
Çekirdek çıtla.
Baba sana detaylı bir şey konuş. Hoş geldiniz gençler.
Hadi iyi akşamlar, yine bekleriz tamam mı?
Gençler görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz.
Baba seninle bir şey konuşacağım ben ya.
Şöyle.
Şimdi ben şey yapıyorum ya.
Oğlum.
He.
Geri zekalı mısınız?
Ha pardon.
Oğlum müşteri geldi lan.
La oğlum.
Geri zekalılar. Burası market, bakkal falan dükkanı değil.
Tamam.
Tamam biz oraya para koymuyoruz. Al ben sana cüzdanımı koyayım.
Oğlum.
Al sen şunu.
Samet.
Sen şunu al. Kimseye bir şey deme. Ha bu para zannettim. Kusura bakma.
Tamam.
Recep oraya niye atıyorsun?
Oraya niye attın? Orayı da biz temizliyoruz.
Nereye atayım? Buraya mı atayım?
Mantıklı.
Dışarı dışarı Recep. Ya da eline çekirdek yiyorsun, eline topla.
Tamam cebime koyayım.
Samet saçmalıyorsunuz ha.
Tamam tamam.
Tamam baba. Biz kaçıyoruz zaten. Bir isteğin var mı?
Şunu alalım da içinde ne oyuncak çıkmış çok merak ettim.
Ben baktım ya. Saçma salak bir şey çıkmış.
Al. Ver.
Ya bir tane bundan içebilir miyim lütfen? Canım çok çekti. Baba.
İç, iç, iç.
Teşekkür ederim.
İç.
Ay bunu çarkalamadan açtım.
No. O süt süt.
Süt oğlum o. Süt süt.
Süt çarkalanmıyor mu?
Meyve suyu değil o. Oğlum süt içilir içilir.
Lan sütlü çikolata çalkalanıyor.
Bu çarkalanmıyor mu?
Benim canımı sıkma lan.
İşte beyin yok diyorum, küçükken beynimi doktor annemi.
Geri zekalı.
Bu harbi beni attı. <laughs> Tamam. Vallahi şaka yaptım. Yemin ediyorum şaka.
Bastonla döverim lan seni. Geri zekalı.
Allah çarpsın şaka.
Gel lan şurayı sil. Müşteri gelir.
<laughs> Gel gel. Sakin ol. Tamam benim hatam. Ben sileceğim. Vallahi sileceğim. Yemin ediyorum sileceğim. Allah çarpsın şaka yaptım. Ben böyle davranır mıyım? Bak orada bak. Bak oraya. Vallahi şaka.
Allah sizi kahretmesin emmi.
Bisküvinin arkasında.
Gel bak buradan gözüküyor.
Yine video mu çekiyordunuz?
Aa. <laughs>
Samet şurayı bas bas getir. Bas bas. Şimdi müşteri gelir hepsi. Ha ulan.
Hayvan üstündeki gömlek benim.
Harbi üstündeki gömlek mahvoldu ya. Ananı satayım şu halime bak.
Basma basma. Samet hemen ha buraya bas bas çek hemen pas pas çek.
Baba sana bir şey göstereceğim.
Ne? Yap. Recep abi vallahi vururum ha. Lan benim canımı sıkma gerizekalı.
Vallahi yapmayacağım. Yemin ediyorum kapattım kapattım Allah çarpsın.